Eyyubiye Belediyesi Başkanı Mehmet Kuş, Akşemsettin Mahallesi'nde Mustafa Korkmaz ismini taşıyan ve yapım çalışmaları devam eden park alanını yerinde inceledi.
Eyyubiye Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü ekipleri ilçede yeşil alan sayısını arttırmak için Akşemsettin Mahallesi'nde iki ayrı bölümden oluşan toplamda 5 dönümlük yeni park çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Akşemsettin Mahallesi 1526. Sokak'ta yan yana olan engebeli alanın değerlendirilip parka dönüştürülmesi talimatı sonrası ekipler hızlı bir şekilde yapım çalışmalarını sürdürüyor.
Yoksa bir tane araba benim arabam.
Alanda sürdürülen çalışmaları beraberinde meclis üyesi Ahmet Çoban ve mahalle muhtarı Tayyip Teber İzol'la birlikte inceleyen Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, ilgililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Bölge sakinlerinin taleplerini de dinleyen Başkan Kuş, Mustafa Korkmaz ismini taşıyan parkı kısa süre içinde bölge sakinlerinin hizmetine sunacaklarını belirtti.
Evet, Akşemsettin mahallemizdeyiz. Muhtarımız ve meclis üyemizle burada yapılmakta olan çalışmaları incelemek üzere geldik. Parkımızın yapımı sona ermiş bulunmakta. İnşallah 2 ay sonra muhtarımız, mahalle sakinleri ile birlikte inşallah parkın açılışını gerçekleştireceğiz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Meclis üyemiz, mesai arkadaşımız Mustafa Korkmaz'ı bir sene önce kaybetmiştik ve onun ismini yaşatma adına işte şu anda yapımını tamamladığımız parka ismini verdik. Ruhu şad olsun diyorum. Parkımız da Akşemsettin mahallemize hayırlı olsun.
Sayın Belediye Başkanımızın dediği gibi yani hakikaten buraya taştan, topraktan, baliciden geçilmiyordu. Çok zor bir yer yani. Çok zor bir, hiç park yapılmayacak kadar kötü bir yerdi yani. Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Hakikaten burayı şu anda parka çevirdi.
Uğraşıyoruz, koşturuyoruz inşallah.
En fazla deme.